Tactips Stüdyo ekranlarından herkese merhaba. Bugün Kısa Pas programında on iki dev adam ile Polonya arasında oynanacak çeyrek final maçını ele alacağım. Turnuvada kartlar yeniden dağıtıldı. Artık son sekiz maçları start alıyor. Son on altı turunda gördüğümüz üzere eleme turlarında kimin kime diş geçirebildiğini, hangi planlarla alt edilebildiklerini öngörmek çok zor. Her an her şeyin olabildiği ve asla ehemmiyeti elden bırakmamamız gereken yerlerdeyiz. Milli takımımızın İsveç karşılaşmasına Tactips ekranlarında tercih sunmamıştım. İçimde kötü hisler bulunuyordu ancak nihayetinde kazanıp dersler çıkarıp geldik. Bir önceki Sırbistan maçına da erken final dedim bu ekranlarda ve dört tercihimiz de başarılı oldu. Muhteşem bir günü geride bıraktık. Turnuva genelinde de milli takımımızı yorumladığım tercihlerde onda on başarıyla devam ediyoruz. Bugün Polonya karşısına çok daha ciddi ve yarı saha basketbolunda oldukça akıllı çıkacağımızı düşünüyorum. Tempoyu kontrol eden, bir önceki maçta yaşadığımız konsantrasyon kaybını bertaraf eden, Polonya'nın zayıf karnı olan set hücumları düzeninde, uzunlara inen toplarda oldukça etkin olacağımız bir maç olacağını düşünüyorum. Polonya gruplarda ilk üç maçı kazanıp daha sonra düşüşe geçti ve geçen turda Bosna'yı zor da olsa geçtiler. Bir FIBA yıldızı olan Ponitka ve Lloyd önderliğinde buradalar. Bugün umduğum senaryoda ne alçakta, ne yüksekte, ne de uzundan ekstra toplarda bize önlem almaları zor görünüyor. Fransa ve Sırbistan da saf dışı kalmışken millilerimizin en iyi hallerine yakınsayacaklarını umduğum bu maçta çift hane farkı görmesi ilk tercihim olacak. Anlattıklarım paralelinde Alperen'in sayı ve rebound toplamında otuz beşi aşması, dışarıya yönlendirilen ekstra toplarda Furkan'ın bir üçlük bulması da tercihlerim arasında. Maçı beklediğim olgunlukta, götürdüğümüz anlarda dört beş dakika da olsa süre bulmasını beklediğim Onuralp'ten de yine ekstra tercihim olarak bir üçlük isabetini sürpriz olarak deneyeceğim. Haydi çocuklar, bu yolun sonu final, tüm tercihlerimizi de kazandıralım. Görüşmek üzere.